Tesettür'den herkese merhaba hanımlar. Bugün sizlerin karşısına Nilay abiye ile çıktım. Nilay abiyemizin beden aralığı kırk iki elli sekizdir. Ürünümüzün hemen detaylarından bahsedeyim. Ürünümüzün yan kısmında taş detayları bulunmaktadır ve şu şekilde sarkıç bulunmaktadır kızlar. Ürünümüzün kumaşı komple payet dokumadır. İç kısmı ise astarlıdır. Arkadan görüntüsünü gösteriyorum hemen sizlere. Renklerinden bahsedeyim. Leylak rengi üzerinde görmüş olduğunuz lacivert rengi, siyah rengi ve son olarak zümrüt yeşilini yaptık. Emsale nokta com'dan güvenli alışveriş yapabilir. WhatsApp ya da D M'den soruları sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Tesettür'den herkese merhaba hanımlar. Emsale Tesettür'de artık büyük beden abiyeyle sizlerleyim kızlar. Yeni sezonda harika abiyelerimiz mevcuttur. Ürünümün ismi Diana Abiye. Diana Abiye'mizin beden aralığı kırk dört elli altıdır. Ürünümüzün hemen detaylarından bahsedeyim hanımlar. Ürünümüz ithal saten kumaştır, içi astarlıdır kızlar. Ürünümüzün ön kısmında taş boncuk işlemeleri bulunmaktadır. Ürünümüzün kol omzunda şu şekilde büzgü detayı bulunmaktadır ve eteğimizin arka kısmı ise kuyrukludur. Hemen gösteriyorum sizlere kızlar. Üzerindeki renk mürdüm rengidir. Renklerinden bahsedeyim. Siyah rengi, lacivert rengi, pudra rengi ve son olarak sizlere zümrüt yeşilini yaptık. Emsale nokta com'dan güvenli alışveriş yapabilir. WhatsApp ya da D M'den soruları sorabilirsiniz kızlar. Kendinize iyi bakın.